Merhabalar, ben uzman doktor Sami ARSLANOĞLU, çocuk ve ergen psikiyatri uzmanıyım. Bugün okulların başlamasıyla birlikte okul reddini konuşmak istiyorum birazcık. Sizlere bilgilendirmek istiyorum. 8 Eylül 2025 haftasıyla birlikte okullar açıldı. Okulların açılmasıyla uyum süreci başladı. Uyum sürecinin getirdiği bazı zorluklar var artık çocuklarda. Özellikle birinci sınıfa yeni başlayan çocuklarda. Çocuklar annelerinin, ailelerinin, evlerinin bulunduğu yerden, konfor alanlarından uzaklaştıkları için okula gitmeyi reddedebiliyorlar. Okula gitseler bile sınıfta bulunmak istemeyebiliyorlar. Bu aşamada artık aileler, sınıf öğretmeni ve rehberlik birimi işbirliği içerisinde çalışıp çocuğu okula adapte etmeye çalışıyorlar. Belli bir noktadan sonra adaptasyon sürecini tamamlayamazsa çocuk, biz dahil oluyoruz sürece. Biz de bu işbirliğine dahil olmuş oluyoruz aslında. İşbirliğine dahil oluyorken aileyi sürecin temeline oturtuyoruz ve aile temelli bir yaklaşım sergiliyoruz. Çocuklara genelde aşamalı bir alıştırma uygulaması yapıyoruz. Çocuk bizimle 2 haftada bir görüşecek şekilde terapi sürecimiz başlamış oluyor. Daha dirençli vakalar olursa da ilaç tedavisini sürece dahil edebiliyoruz. Biz şehir hastanesi olarak 8 uzman hekimle birlikte burada hizmet veriyoruz. Böyle çocuklara psikoterapi uygulayacak 4 tane psikolog arkadaşımız ve 4 tane özel gelişimci arkadaşımız şu an bünyemizde çalışmaktalar. Sadece okul reddini değil, anksiyete, depresyon, otizm spektrum bozukluğu gibi birçok psikiyatrik hastalıklarında tanı, tedavi ve takibini yapmaktayız.